Burası Orta Doğu ve duyarsızlaşmanın kitabını yazmış bir coğrafyadır burası. Çok hızlı duyarsızlaşır. Yani 2 saat sonra çekirdek çiterek savaş ve deprem seyrederiz biz. Bu yüzden de işte olağanüstü bir tehlikenin olduğunu varsaydığımız bir şehir olan şu anda İstanbul'da sizinle oturup bu programı da yapabiliriz.
Evet, merhamet yorgunluğu. Biraz onu da yaşamıyor muyuz? Yani o gündemin yükü, olan biten sürekli ah tam ona üzülürken başka bir şey çıkıyor. Tam ona yakınırken öbürüyle mücadele etmeye başlıyoruz.
İşte sistematik olarak duyarsızlaşıyoruz yani şimdi.
İşte o da biz duyarsızlaşma da eylemsizliği de getiriyor.
Şu hareketi yani size ve bana burada 2 tane arkadaş var.
Evet, evet.
6 saat boyunca yapsınlar. Sonra 36 saat sonra şiddeti arttırsınlar. Duyabilme ihtimalimiz yok bizim. Yani ne kadar duyarsızlaşırsak o kadar iyi yaşarız. Uzunlamasına o kadar kötü yaşarız. Ayakta kalabilip işlevselliğimizi, bu işlevsellik karşı çıkmaları da içeriyor, koruyabilecek kadar yönetmemiz gerekiyor kaygıyı. Kaygıya ne vakit müdahale edilmelidir? İşlevselliğinizi kaybettiğinizde. Gülmek de bir işlevdir. Patlıcan yemeği istemek de, eş dost ahbapla konuşmakta, mesleğinizi yapmakta, kişisel bakımınızı sağlamakta. Buralarda patinaj yapmaya başladığınız vakit kaygıya müdahale edilmelidir. Ama bu topraklarda oraya kadar ben müdahale edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kaygının oluşturduğu sese çok ihtiyacı var bu toprakların.